Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Yalova'da devam ediyor. Şimdi hayvancılık sektöründe markalaşma yolunda ilerleyen Şimşek Hayvancılık'tayız. Yanımızda da e, firmamızın sahibi e, Sayın Erkan Şimşek'le birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sizlere sormalı.
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi e, amin amin cümlemize.
Allah iyilik versin.
Şimdi e, Şimşekler Hayvancılık olarak e, uzun yıllardır biz bu sektörün içindeyiz.
Evet.
Ama nasıl oluştu, nasıl gelişti sizden dinleyelim lütfen.
Ee, biz bu işi zaten atadan babadan kalan bir meslek olduğu için daha önce biz Doğu, Doğu'da bu işi yapıyorduk. Ee, Yalova'da geldiğimizden beri son yirmi yıldır hayvan işini devam ettirmeye çalıştık. Önemli olan burada e, ülkeye hem katkımız hem müşterimize e, sağlıklı ve kaliteli et yedirmemiz, e, aynı zamanda tabii ticaretimizin devam etmesi için bu işe karar verdik. Aile işletmesi olarak devam ediyoruz Yalova'da. E, nasip olursa ömrümüzde olduğu sürece biz bu işe devam edeceğiz. Hakkımızda hayırlısı diyoruz şimdiden.
İnşallah. Şimdi bu yeni yapılanmayla birlikte e, merkezdeydik aslında ama buraya geçtik değil mi?
Tabii şu andaki mevcut olan e, adresimiz henüz devam ediyor. Küçükbaş hayvanlarımız yine oradadır.
Hı hı.
Yerleşim yeri şehir merkezinde kaldığından dolayı e, o yüzden burayı tercih ettik. Ve ikinci şube olarak da burayı devam ettirmeye çalışacağız.
Peki hayvan alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Bizim için önce hayvanın sağlıklı olması, sonra kaliteli olması, sonra da randıman ve verim olması. Ne kadar ekmek o kadar köfte gibi.
Hı hı. Özellikle tüketicilere neler tavsiye edersiniz, neler önerirsiniz?
Ee, hayvan e, sektöründe tabii ki müşteri de zaten hemen hemen bilinçlidir. Ee, sağlıklı ve hijyenik olan yerleri tercih ediyorlar. Halen de etmeye devam ediyorlar. Yani kimde ne kadar nasıl et olur, kimde ne kadar nasıl kalite olur diye herkes hemen hemen biliyor. Bizim müşterimiz ortalama olarak sabittir. E, artısı var her sene üzerine ilave olarak. Biz de bundan memnun oluyoruz ve gurur duyuyoruz. Gurur duyunca da işimize daha çok hızla sarılıyoruz.
Peki neden bu kadar çok fazla tercih ediliyorsunuz?
Neden bizi tercih ediyorsunuz derken e, zannedersem herhalde güler yüzümüz ve müşterinin bizi ayrı bir sevgisi var ki yıllardır tercih edip geliyor. Bizi bırakmadılar, biz de onları bırakmayı düşünmüyoruz. Nasip olduğu sürece bir aile gibi devam edeceğiz.
E tabii burada e, en önemli şey hizmet kalitesi.
E tabii ki e, müşterimizin müşterimizin e, müşterimizin bize karşı hitabı şöyle: biz diyor burayı kendi yerimiz biliyoruz.
Bu da en büyük faktörlerden biri sizi tercih etmeleri için değil mi?
Geldiğimiz zaman oturmasında da kalkmasında da veya muhabbetlerinde diyor yabancılık çekmediğimiz için biz rahatız. O yüzden de tercihimiz burasıdır. Biz de bundan memnun oluyoruz.
Evet. E tabii kaliteli et de e, en önemlisi burada, değil mi?
Tabii ki şimdi genel olarak insan yapısında biliyorsun nerede ne kadar, tabii nereden mutlu olursan ve nereden memnun kalırsan orayı tercih edersin.
Çünkü ne yediğini biliyor buradan aldığı zaman.
Büyükbaş bölümünün yüzde seksen, yüzde doksanı doğudan tercih ediyoruz. Neden tercih ediyoruz?
Hı hı.
Yayılım ve merak e, kesimi olduğu için hayvanlarımız doğa yayılıyor.
Hı hı.
Doğal olduğu için etin lezzet oranı yüksek oluyor. Müşteri de bu yüzden bizi tercih ediyor.
Kesinlikle.
Biz kurbana çıkardığımız hayvanların yüzde yirmisini e, besi yapıyoruz. Yüzde sekseni hemen hemen mera ve yayılımdır.
Hı hı.
Yayılım dediğim zaman bizim Doğu ve İç Anadolu'nun etinin şey otunun tamamı biliyorsunuz. Kekik ve doğal olduğu için lezzet oranı da yüksek olduğu için aynı oranı ete veriyor.
Evet.
Ete o tadı verdiği zaman da müşteri ne yapıyor? Aynı kaliteyi, aynı hizmeti tekrar tekrar istiyor.
Kesinlikle çünkü lezzetli ve kaliteli ama aynı zamanda da sağlıklı et yiyor.
Onlar istediği sürece biz de devam ediyoruz. E tabii ki şimdi şimdi bizim getirdiğimiz hayvanlarımız mesela diyebilirim yılda bir kez veya hiç veteriner girmiyor işletmemize.
E, o yüzden de tercih ediliyorsunuz. Peki bundan sonrasında neler yapacağız?
Çünkü hayvanlar ve kaliteli ve sağlıklı olduğu için, devamlı betonda, devamlı ahırda, devamlı bağlı olmadığı için hayvanlarımız kaliteli olduğu için ondan, ondan dolayı etine yansıyor.
Hı hı. Hı hı.
Etinde yansıdığı zaman müşteri bizleri tercih ediyor. Bizler de bu sektörde hizmet verip büyümeye çalışıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki bundan sonrasında neler yapacağız?
E, bundan sonrasında tabii ki e, büyüdükçe ve ilerledikçe eksiklerimizi görerek onları artıya çevirip daha da ileriye gitmeyi nasip ediyoruz.
Hı hı. İnşallah bu anlamda e, tabii ki profesyonel bir ekipten yardım almak istediklerinde, sağlıklı ve kaliteli et yemek istediklerinde sizi arayabilirler, sizi tercih edebilirler. Bir telefon kadar e, yakınız diyebiliriz, değil mi?
Eee Tabii ki bir telefon kadar yakınız, hizmette sorun yok. E, hatta yedi yirmi dört hizmetimiz de vardır.
Hı hı.
Küçükbaş e, adak grubunda müşterimizin gönlü ve kendi hoşuna gitsin diye evinin önünde bile kesimlerini yaptırıyoruz.
Çok güzel.
Aracımıza koyup gönderiyoruz. Hizmette sınır yok deyip kapılarında kesip teslim edebiliyoruz da. Sırf müşterimiz mutlu olsun, o mutlu olunca biz de daha çok mutlu oluyoruz.
Kesinlikle. E, bu da size yansıyor zaten.
Önemli olan o günkü müşterimizin orada canlı ne kesildiğini, nasıl kesildiğini, ne olduğunu birebir görmesidir. Bunu görüp de görerek yediği zaman müşteri ne yapıyor?
Kesinlikle.
Rahat sindiriyor ve zevk alıyor ve diyor ki ben bu eti e, tada tada veya doya doya yedim diyor.
Kesinlikle.
Biz de o zaman bu sektörde veya bu bölümde veya bu hayvan e, işletmesinde daha çok gaza geliyoruz, daha çok hoşumuza gidiyor, daha çok seviniyoruz, daha çok mutlu oluyoruz.
Değil mi? E, özellikle de sizi daha sonrası için ileriye yönelik sizi de şevklendiriyor.
Önemli olan müşterimizin
Değil mi?
e, tabii ki, tabii ki.
Peki. Çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ne demek? Son olarak neler söylemek isteriz? Ee, yarışmacı, <laughs> yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Hayvancılık sektörümüzde e, tabii eksiğimiz bitmiyor. Halen oldukça olası geliyor. Biz daha iyisini, daha kalitesini e, yapacağız. Yapmada devam edeceğiz Yalova, bölge, Yalova, Yalova bölgesinde.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kaliteli ve sağlıklı et yemek için de e,
Şimşekler Hayvancılık, Erkan Şimşek bir telefon kadar yakın. Alo deyin, biz sizdeyiz. Hizmette sınır yok.
biz buradayız, bekliyoruz diyoruz.
Evet.
Peki. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.